Her şeyi gören, bilen, bilgilendiren başkan, karanlıktaki ışığı bulan, o ışığa umut olan başkan kim biliyor musunuz? Göz görmeyince gönül katlanamaz diyen, gören, gözün hakkı var deyip görmeyenin hakkını yedirmeyen başkan kim biliyor musunuz? Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Elde edilecek gelirin bir kısmı engelli kardeşlerimiz ve ihtiyaç sahipleri için kullanılacaktır. Bunu lütfen unutmayın. Aklınızın bir köşesine, hayatınızın her köşesine yazın. Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Başkanı, Engelsiz Eğitim Sen Kütahya İl Temsilcisi, aynı zamanda Türkiye Görme Engelliler Spor Federasyonu Statü Planlama Sponsorluk Reklam Tanıtım Kurul Üyesi Ümran Öztürk, 7-14 Ocak Beyaz Baston Görme Engelliler Güvenlik ve Farkındalık Haftası ile ilgili bilgilendirme ve basın açıklaması yaptı. Başkan Ümran Öztürk yaptığı açıklamada gözün insan hayatındaki önemi ve değerinden bahsederken görmeyen gözlerin görme kaybı oluşmadan önceki yapılması gerekenlerle ilgili bilgi paylaşımında bulundu. Başkan Öztürk erken teşhisin hayat kurtaracağını, erken yapılan göz muayenelerinin de gözü kurtaracağını dile getirdi. Gözün kıymetinin kaybetmeden önce bilinmesi gerektiğini ifade eden Ümran Öztürk, herkesin doğumdan itibaren ölünceye kadar rutin olarak göz doktorlarına müracaat etmeleri, gözlerini devamlı kontrol altında bulundurmalarını ve göz muayenelerini aksatmamaları gerektiğini bildirdi. 7-14 Ocak Beyaz Baston Güvenlik ve Farkındalık Haftası münasebetiyle görme engeller açısından sosyal hayat ve toplum içerisinde engelsiz bireylerin nelere dikkat etmesi gerektiğini, hangi çalışmalarda bulunmalarını istediklerini, görme engelli sporcuların ve görme engelli bireylerin hayatlarında olması gereken hak ve özgürlüklerin neler olduğunu, yapılan her şeyin miras olarak gelecek nesillere, engelli adaylarına bırakılacağını, yapılan her şeyin yapıldı diye övünecek bir şey olmadığını, atılan her adımın zaten olması gereken ve şart olan işler olduğunu bildirdi. Eksikliklerin giderilmesi alanında da ehil sayılan bu hayatı yaşayan engellere sorulması gerektiğini ya da engel konumuna göre görme engeller için gözlerini kapatmalarının yeterli olduğunu, işte o zaman karanlıktaki ışığı bulacaklarını, o ışığa umut olacaklarını ifade etti. Haftanın tarihçesi ile ilgili bilgi veren Başkan Ümran Öztürk ayrıca şu açıklamalarda bulundu.
Ben Ümran Öztürk, %100 görme engelli bir birey ve Kütahya Engelliler Zafer Spor Kulübü Başkanı olarak karşınızdayım.
Sizin karşınızda olmamın sebebi 7-14 Ocak haftasıdır. Bu hafta nedir biliyor musunuz? Bu hafta biz görme engellilerin Beyaz Baston, Güvenlik ve Farkındalık Haftası'dır. Gelin hep birlikte bu farkındalığa varalım ve bu farkındalığı hep beraber yaşayalım ve yaşatalım. Ne dersiniz? Öncelikle Beyaz Baston Güvenlik ve Farkındalık Haftası'nın tarihçesine bir bakalım. 1921 yılında İngiltere Londra'da yaşayan bir fotoğrafçının geçirmiş olduğu bir kaza sonucunda gözlerini kaybetmesi üzerine kendisinin farkında olmasını istemesi ve farkında olmadığını düşünülmesi açısından bastonunu beyaza boyamasıyla başlamıştır bu farkındalık. Ve 1931 yılında bu farkındalığı beğenen, benimseyen bütün ülkeler, bunların içinde başta Fransa gelmektedir. Fransa'da bulunan Körler Örgütü 7-14 Ocak haftasını Beyaz Baston Görme Engelliler Güvenlik ve Farkındalık Haftası olarak ilan etmiş ve böylece tüm dünyaya yayılmıştır. Bizler de Türkiye'de yaşayan görme engelli bireyler olarak bu farkındalığı hep birlikte sizlerle yaratmak istiyoruz. Bu farkındalığa öncelikle engeli olsun olmasın doğuştan itibaren bebeklerimizi rutin bir şekilde göz kontrollerine götürerek başlamalıyız. Çünkü sizin de bildiğiniz ve takdir ettiğiniz gibi erken teşhis hayat kurtarır. Bizim için de görme kusurunda erken teşhis insanın, bebeklerimizin görme engeli kaybına yol açmamasını sağlayacaktır. Göz muayenelerinden hiçbir şekilde çekinmeyin. Göz doktorlarına bebeklerinizi götürmekten kesinlikle vazgeçmeyin. Kimimiz doğuştan, kimimiz genlerden, kimimiz akraba evliliklerinden, kimimiz de sonradan çeşitli kazalarla, hastalıklarla, yaşanan tedavilerle, yanlış tedavilerle, belki de gebelikte yaşanan, doğumda yaşanan sıkıntılarla görme kaybını yaşıyoruz, yaşamaktayız. Bunun en iyi şekilde ivedilikle önlemek, Çocuğunuzun gözlerinde olan farklılığı hissederek göz doktorlarına müracaatınızla başlayacaktır. Eğer hastalıklar kalıcı, bizler gibi tedavisi olmayan hastalıklarla ibaretse eğer, lütfen irtibata geçeceğiniz kurumlara öncelik tanıyınız. Çünkü bizler engelli kardeşlerimizin gerek sosyal aktivitelerini güçlendirmek, gerekse özgüvenlerini sağlamak, gerekse topluma adaptasyonlarını sağlayarak topluma faydalı bireyler olmasını hazırlamakla mükellefiz. Sizlere yardımcı olmak bizim baş görevimizdir. Bu nedenle engel kaybına yol açan ve tedavisi mümkün olmayan hastalıklarla karşı karşıya gelip kendinizin ya da engelli çocuğunuzun engelli olduğunu anladığınız anda engelli STK'lar, engelli federasyonlar, engelli spor kulüpleriyle bir araya gelmeye çalışın. İnsanlar kendi engeliyle ilgili bazı düşüncelere sahip olsalar bile tek başlarına oldukları zaman sadece inanın benim başımda mı var bu şekilde bir olay, sadece benim başıma mı gelmiş diye hayıflanmaktalar. Ama bizler gibi topluma faydalı olmaya çalışan sivil toplum örgütleriyle karşılaştıkları zaman kendinden sadece tek olmadığını ve bir sürü olduğunu ve insanlardan kendilerine bir şey fayda sağlayabileceklerini ya da kendilerinin bilgilerini insanlara aktarabileceklerini yavaş yavaş düşünmeye başlamaktalar. Ve bu da bireylerimize engel konumunda tamamıyla özgüven sağlamaktadır. Hiçbir şekilde korkmayın, çekinmeyin engellinizden ya da engelli çocuğunuzdan ya da engelli komşunuzdan, iş arkadaşınızdan. Çünkü bizler sizlerin 50-60 yaşından sonraki yaşayacağınız durumlara daha erken yaşlarda karşılaşmış bulunmaktayız. Neden mi diyorsunuz? Açıklayayım. Bizler belki sizden önce hastalandık, belki sizden önce engel sahibi olduk ama yaşlılıkta gören gözleriniz sizlerin de görmez olacak. Duyan kulaklarınız işitmez olacak, gözlük ya da işitme cihazı kullanacaksınız. Yürüyen bacaklarınız Tutan elleriniz tutmaz olacak. Baston kullanacaksınız. Kendinizi tedavi için ilaçlar kullanacaksınız. Ve hayatımızın son demlerinde belki de Allah sağlık verdiği müddetçe bu engel kayıplarına hepimiz kısmen rastlayacağız. Bu nedenle bizler, sizler yaptıklarımız hiçbir şeyi normal bir vatandaş gibi mezarlara götürmeyeceğiz. Miras olarak bizden sonraki gelecek bireylere emanet edeceğiz, bırakacağız. Engellilere sesleniyorum. Ne olursa olsun yılmayın, vazgeçmeyin. Karşınıza çıkan her engeli bizler gibi azminizle, düzenliliğinizle, hırsınızla, tabii ki bu iyi bir hırs olacak, aşmaya çalışın. Eğitim, eğitim, öncelikle eğitim. Engelli evlatlarımıza eğitim vermeye çalışalım. Engelliysek kendimizin eğitimine önem vermeye çalışalım. Ağaç yaşken eğilir derler ya, bu engelli engelsiz bütün bireylere ait bir laftır. Küçükten itibaren görme engelli kardeşlerimize bağımsız beyaz baston hareketini öğrenmeyi sağlamamız gerekmekte. Çünkü gerçekten toplumda yaşadığımız müddetçe bizim bağımsız olarak hareket etmemiz, kimseye muhtaç olmadan erişilebilir konuma gelmemiz şarttır. Fırsat eşitliği şarttır. Siz engelsiz değerli büyüklerimizden, değerli yetkililerimizden, engelsiz olan vatandaşlarımızdan da şunları bekliyoruz. Engellilerle ilgili olan kurallara riayet edelim. Trafik ışıklarında yayalara, özellikle engelli insanların geçtiği zamanlarda durmaya riayet edelim. Engelli otoparklarımızı bizlere bırakın. Onlar bizim için yapılmışlar. Bizler en yakın gideceğimiz yerde engelli parkına park edeceğimiz hakkımızı kullanmak yerine çok uzağa gidip bir insana yardıma muhtaç olduğumuzu hissedip o insanın yardımıyla gideceğimiz yere ulaşmak zorunda kalıyoruz. Lütfen değerli şoförlerimiz, halk otobüsleri şoförlerimiz, bizleri duraklarda gördüğünüz zaman aman sen de demeyin, bizleri alın. Çünkü bizim o arabaya sizler gibi binmeye ihtiyacımız ve binmeye hakkımız vardır. Çünkü bizler de birer vatandaş olarak vergilerimizi ödüyoruz.
Sayın şoförlerimiz, yürüdüğünüz her asfaltta, bindiğiniz her araçta bizim de hakkımız olduğunu unutmayın. Çünkü bizler de bir bireyiz. Bizler de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak 365 gün nefes alıp vermekteyiz. Değerli esnafımız, bizim her an yanınızdan kaldırıma koyacağınız eşyaların oradan geçeceğimizi ve onlara çarparak biz görme engellilerin kendimize, bedenimize zarar vereceğimizi lütfen aklınıza getirin. Lütfen unutmayın. Değerli yetkililerimiz, bizlerin erişilebileceği her yere, her kaldırıma kılavuz yol yapmayı ihmal etmeyin. Çünkü biz o kılavuz yollar olmadan yönümüzü bulamayız. Gideceğimiz yere rahatçıkla gidemeyiz. Hastanelerde ve diğer kurumlarda lütfen bir engelli gördüğünüz zaman gerek vatandaş, gerek memur, gerekse yetkili olarak bizlere öncelik verin. Çünkü bizler o sırayı bekleyemeyecek konumda olabiliriz. O sıra kadar zaman geçirecek konumda bir hastalığa sahip olmayabiliriz. Lütfen empati yapalım. Bizler son olarak şunu ifade etmek isterim ki, bizler sadece görme engelliler haftalarında, engelliler haftalarında, sakatlar haftalarında, kendimize ait olan Dünya Engelliler Günü'nde nefes alıp vermiyoruz. Bizlerle sizlerin o günlerde buluşmanızı, bizim yanımızda durup yanınızdayız, arkanızdayız diye sırtımızı sıvazlayıp fotoğraf çekinmenizi sadece o günlerde hatırlayıp ertesi gün unutmanızı istemiyoruz. Bizler kalıcı farkındalıklar yaratan ve bu farkındalıkları hep birlikte yaşatan, beraber bu yolları yürüyen bireyler olmak istiyoruz. Evet, bir görme engelli spor kulübü başkanı olarak da bizlerin spor yapması için gerekli uygun şartların sağlanmasını istiyoruz. Özellikle bugünlerde bunları sizlere hatırlatmak istiyoruz. Ve bunları yaparken her alanda, her yönde, gerek spor alanında, gerek sosyal hayatta, gerek aktivitelerimizde lütfen, lütfen bizlere sorun, bizlere danışın. Bizler, biz gibi düşünmenizi, biz gibi hareket etmenizi, bizim yerimize kendinizi koyup empati yapmanızı istiyoruz.
En önemlisi bizler de her bir araya gösterilen sevgi, saygı, şefkat ve hoşgörü istiyoruz. Sizlere engelsiz, sağlıklı, mutlu, huzurlu, hep birlikte yaşanılabilecek bir Türkiye, refah içinde başarılı bir hayat diliyorum.